Merhaba arkadaşlar, Dokuzoğlu Edebiyat kanalına hoş geldiniz. Hedefimizin T Y T'de kırkta kırk, A Y T'de yirmi dörtte yirmi dört olduğunu hatırlatıp konumuza bakıyoruz. Konumuz yazım kuralları. Yazım kurallarını birkaç derste anlatacağız arkadaşlar. Çünkü çok uzun bir konu. İlk konumuz büyük harflerin yazımı. Bakalım nerelerde kullanılıyormuş büyük harfler. Cümle büyük harfle başlar. İlkokuldan beri öğrendiğimiz bir şey. İlk öğrendiğimiz şey diyebiliriz. Ak akça kara gün içindir. A'sını büyük yazmışız bak gördüğün gibi. Ama hocam farklı uygulamalar mevcut mu? Hangi cümle büyük harfle başlar? Hangileri başlamaz? Ona bir bakalım şimdi arkadaşlar. Tırnak veya yay ayraç içerisinde olan cümleler büyük harfle başlıyor arkadaşlar. Bakalım. Atatürk muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur diyor derken tırnak işareti içerisindeki M büyük başlamış. Dikkat et, cümle büyük harfle başlamış. Buradaki M'yi büyük yazmış. Bir de bir şeye daha dikkat et. Tırnak içerisinde kalmış ünlem işareti. O cümleye ait her ne varsa tırnak içerisinde kalır arkadaşlar. Tırnak işaretinde anlatırken değineceğiz. Diyoruz, geçtik. Bak hocam dikkat et. Dikkat demişiz, özellikle vurgulamışız. Neye dikkat edeceğim hocam? İki çizgi arasındaki cümleler büyük harfle başlamıyor. Yani ara sözler, virgülle ayrılan cümleler de olabilir bunlar. Ara sözler büyük harfle başlamıyor. Neymiş bakalım? Bir zamanlar, ki bu zamanlar çok da uzak değildir, bundan on on iki yıl önce Türk saltanatının maddi sınırları uçsuz bucaksız denilecek kadar genişti demiş. Dikkat et, iki çizgi arasındaki ara söz küçük yazılmış. Bir zamanların açıklamasını yapıyor. Küçük yazılmış. Küçükle başlamış. Buna dikkat arkadaşım. İki noktadan sonra gelen cümleler büyük harfle yazılır. Bak iki nokta olacak, cümle olacak ama dikkat et. Menfaat sandalyeye benzer. Başında taşırsan seni küçültür, ayağının altına alırsan yükseltir demiş. İki noktadan sonra ki cümle büyük harfle başlamış. Ama hocam iki noktadan sonra bazen ben küçük harfle başlayan yerler görüyorum. Evet, onlar cümle değil. Örnekler sıralanıyorsa eğer küçük harfle başlar. Örnekler büyük harfle başlamaz. Ne zaman? İki noktadan sonra gelen.
Bu eskiliği siz de çok evde görmüşsünüzdür demiş. Bak iki noktayı koymuş, küçükle başlamış. Demek ki örnekler verecek. Duvarlar da çiviler, çivi yerleri lekeler derken küçükle başlamış gördüğün gibi. Burası önemli arkadaşım. İki nokta konusunda yine değineceğiz ve öğrencilerimizin en çok hata yaptığı yer burası arkadaşlar. Bir şeye daha dikkat edelim. Neye dikkat edelim? Eğer cümlemiz rakamla, sayıyla başlamışsa ondan sonra gelen kelime küçükle başlar, büyükle başlamaz. iki bin yedi yılında Türk Dil Kurumu'nun yetmiş beşinci yılını kutladık demiş. Örnek niteliğindeki kelimelerle başlayan cümlede ilk harf büyük yazılır. Az önce dedik yani örnekler, iki noktadan sonraki örnekler küçük yazılır. Burada durum farklı. Örnekler cümle başındaysa eğer ilk örneğimizin ilk harfi büyük yazılıyor. Banka, bütçe, devlet, fındık, kanepe, menekşe, şemsiye gibi yüzlerce kelime kökenleri yabancı olmakla birlikte artık dilimizin malı olmuştur derken bankanın B'si büyük yazılmış. Dizeler büyük harfle başlar arkadaşlar. Bakalım, çok güzel bir dize getirdim önünüze. Halk içinde muteber bir nesne yok devlet gibi, olmaya devlet cihanda bir nefes sıhhat gibi derken gördüğün gibi dizeler büyük harfle başlamış. İstiklal Marşımıza bakıyoruz. Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak, sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak derken dizeler büyük harfle başlamış arkadaşlar. Özel adlar büyük harfle başlar arkadaşlar. Ama özel ada ne giriyor, ne girmiyor, hangileri dahil ediliyor, hangileri dahil edilmiyor onlara bakacağız şimdi. Bayağı uzun bir konu. Hazırlıklı olun, başlıyoruz. Kişi adları, soyadları büyük harfle başlar. Hepimiz ismimizi, soy ismimizi yazarken büyük harfle yazıyoruz zaten. Bunu biliyoruz. Mustafa Kemal Atatürk, Kazım Karabekir Paşa, Ahmet Haşim, Yunus Emre derken büyük harfle başlamış. Takma adlar büyük harfle başlar arkadaşlar. Muhibbi, Kanuni Sultan Süleyman. Çok büyük padişah olduğu gibi aynı zamanda çok da büyük şairdi arkadaşlar Kanuni Sultan Süleyman. Muhibbi derken büyük harfle başlamış. Kirpi, Refik Halit Karay'ın takma adıdır. Büyük yazılmış. Deli Ozan, Faruk Nafiz Çamlıbel'in takma adıdır. D ve O büyük yazılmış. Server Bedi, Peyami Safa'nın takma adıdır. S ve B büyük yazılmış arkadaşlar. Kişi adlarından önce veya sonra gelen unvanlar, saygı sözleri, rütbe adları ve lakaplar büyük harfle başlar. Arkadaşlar unvan diyor. Bak buna dikkat et önce. Konuya bakmadan, örneklere bakmadan önce. Ünvan değil, unvan.
Bakalım unvanlara. Cumhurbaşkanı Mustafa Kemal Atatürk derken C büyük yazılmış. Bak, Kaymakam Erol Bey derken kaymakamın K'si, Mustafa Efendi derken efendinin E'si, Maraşal Fevzi Çakmak derken M'si, Yüzbaşı Cengiz Topel Y, Fatih Sultan Mehmet derken Fatih'in F'si, Genç Osman derken G, Deli Pedro derken D büyük yazılmış. Demek ki lakaplar, unvanlar, saygı sözleri büyük harfle başlıyor. Akrabalık adı olup lakap veya unvan olarak kullanılan kelimeler büyük yazılıyor. Baba Gündüz. Bak, babanın B'si büyük. Dayı Kemal, D'si büyük. Dediğimiz gibi Hala Sultan, Nene Hatun, Gül Baba, Susuz Dede, Telli Baba. Lakap olan akrabalık kelimeleri büyük harfle başlıyor. Hocam akrabalık bildiren sözcükler hep mi büyük yazılır? Hayır. Gerçek akrabadan bahsediyorsak küçük yazılıyor. Nasıl hocam? Tülay ablama gittik. Bunun takma adı değil bak. Abla takma adı değil. Gerçek abla olduğu için A'mız küçük yazılmış. Ayşe teyzem derken T'miz küçük yazılmış. Buna dikkat ediyoruz arkadaşlar. Eğer takma adsa akrabalık bildiren sözcükler büyük, değilse küçük yazılır. Cümle içinde özel adın yerine kullanılan makam veya ünvan sözleri büyük harfle başlar. Nasıl mesela? Kaymakam, vali, cumhurbaşkanı derken bunlar büyük yazılıyor. Niye? Kimi kastettiğini belli ediyor. Uzak doğudan gelen heyeti vali dün kabul etti. Hangi validen bahsettiği açık olduğu için bunu özel isim olarak alıyoruz ve V'si büyük yazılıyor arkadaşlar. Dikkat demişiz. Neye dikkat o zaman hocam? Özel ismin yerine kullanılan o şahıs eki küçük yazılır. Bak, makam mevki ismi olsaydı büyük yazılıyor ama şahıs isimleri, şahıs zamirleri küçük yazılıyor. Bugün benim yanıma o geldi derken o'yu küçük yazıyoruz. Saygı bildiren sözlerden sonra gelen makam mevki ünvan bildiren kelimeler büyük harfle başlıyor. Sayın Bakan derken sayın saygı bildirmiş, bakanın B'si büyük gördüğün gibi. Sayın Başkan, Sayın Rektör, Sayın Vali. Sevgili kardeşim mektup yazarken mesela, şimdi mektuplar kalmadı ama yine de hitap cümlelerinden sonra büyük yazılıyor bak. Aziz dostum, değerli dinleyiciler derken hep büyük harfle başlamış.
Devlet adları büyük harfle yazılır. Bunu biliyoruz. Türkiye Cumhuriyeti, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ve hepsi büyük yazılıyor bak. Gördüğün gibi Türkiye Cumhuriyeti. Azerbaycan, Azerbaycan'ın yazılışı bu şekildedir arkadaşlar. Farklı yazılışlar görürseniz yanlış. Din ve mezhep adları büyük harfle başlıyor. Müslümanlık, Müslüman, Hristiyan, Musevi. Hristiyanın yazılışında bu şekildedir arkadaşlar. Arada I yok H ile R'nin arasında. Din ve mitoloji ile ilgili özel adlar büyük harfle başlar. Tanrı, Allah, İlah, Cebrail, Zeus, Osiris, Kibele. Peki hocam hepsi mi büyük yazılıyor? Buraya bir parantez açıyoruz ve dikkat diyoruz. Ne zaman büyük yazılmıyor? Özel ad olarak kullanılmadıklarında küçük harfle başlıyor. Eski Yunan tanrıları, bak tanrı özel isim olarak kullanılmamış, küçük başlamış. Müzik dünyasının ilahı derken ilahın i'si küçük yazılmış. Hayvanlara verilen özel adlar büyük harfle başlar. Boncuk, fındık, minnoş, pamuk. Millet, boy, oymak adları büyük harfle başlar. Alman, Arap, İngiliz, Japon. Dil ve lehçe adları büyük harfle başlar. Türkçe, Almanca, İngilizce, Rusça gibi bunlar büyük harfle başlıyor. Klasikleşmiş şeyler artık bunlar arkadaşlar. Dikkat et. Gezegen ve yıldız adları büyük harfle başlar. Merkür, Neptün, Satürn, Halley, Güneş, Dünya bunlar büyük harfle başlar. Ama bir istisnai durum var arkadaşlar. Güneş, Ay, Dünya kelimeleri gezegen anlamı dışında kullanılırsa küçük harfle başlar. Biz dünyadan ayrı yaşarken dünya epey değişti derken D'ler küçük yazılmış. Niye? Gezegen anlamında kullanılmamış çünkü. Bu yüzden küçük harfle başlamıştır arkadaşlar. Bir önemli nokta daha arkadaşım sana. Düşünce, hayat tarzı, politika ve benzeri anlamlar bildirildiğinde Doğu ve Batı sözleri ilk harfleri büyük yazılır. Nasıl? Batı medeniyeti derken Batı'nın B'si büyük. Doğu mistisizmi derken Doğu'nun D'si büyük. Ama bu sözler yön bildirirse, nasıl hocam yön bildirirse? Bursa'nın doğusu gibi, Ankara'nın batısı gibi bu tür şeyler bildirirse, yönler bildirirse B ve D küçük yazılmış gördüğün gibi. Yer adları büyük harfle başlıyor. Afrika, Asya, İç Anadolu, İstanbul. Yer adlarında ilk isimden sonra gelen, bak çok önemli, çok sık karşına çıkar, çok sık.
Deniz, nehir, göl, dağ, boğaz ve benzeri tür bildiren ikinci isimler büyük harfle başlar. Neymiş o zaman? Yer isimden sonra geliyorsa bu sözcükler, bunlar da özel isme dahil ediliyor. Hadi bakalım. Ağrı Dağı, Aral Gölü, Asya Yakası, Çanakkale Boğazı, Dicle Irmağı, Ege Denizi derken hep dağ, ova, nehir bunlar da büyük yazılmış. Mahalle, meydan, bulvar, cadde, sokak adlarında geçen mahalle, meydan, bulvar, cadde, sokak kelimeleri. Bak bunlar büyük yazılıyor. Halit Rıfat Paşa Mahallesi. Mahallenin ismi bu ve mahallesi derken onu kastediyor. M büyük yazılmış. Yunus Emre Mahallesi, Karaköy Meydanı derken büyük yazılmış. Ama dikkat et, mahalle, meydan, sokak bunlar büyük yazılırken il, ilçe, belde, köy sözcükleri küçük yazılıyor. Düşürecekleri bir nokta daha. Konya ili ve karşına çıkar. Sürekli sorarlar bu tür şeyleri. Etimesgut ilçesi derken Uzungöl beldesi, Taflan köyü, il, ilçe, belde, köy sözcükleri küçük harfle başlıyor arkadaşlar. Saray, köşk, han, kale, köprü, kule, anıt gibi yapı adları da bütün harfleri büyük yazılıyor arkadaşlar. Dolmabahçe Sarayı, İshak Paşa Sarayı, Çankaya Köşkü derken hepsi büyük harfle başlamış dikkat ettiğin gibi. Yer bildiren sözcükler eğer nereyi bildirdiği belli ise o da büyük yazılıyor. Hisar'dan derken Rumeli Hisarı'nı kastetmiş. Hisar sözcüğü büyük yazılmış. Boğaz'dan derken İstanbul Boğazı'nı kastetmiş. Boğaz'ın B'si büyük yazılmış. Köşk derken Çankaya Köşkü'nü kastetmiş. Köşkün K'si büyük yazılmış. Kurum, kuruluş ve kurul adlarının her kelimesi büyük harfle başlıyor arkadaşım. Türkiye Büyük Millet Meclisi, Türk Dil Kurumu, Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi demiş. Bak sadece V ile ile küçük harfle başlıyor. Diğerleri büyük harfle yazılıyor. Kitap, dergi, gazete ve sanat eserlerinin her bir kelimesinin ilk harfi büyük yazılıyor. Nutuk, Safahat, kendi gök kubbemiz, Anadolu notları, Sinekli Bakkal, Türk Dili, bak resmi gazete. Resmi gazeteye dikkat et çünkü onunla ilgili bir not vereceğiz şimdi. Dikkat et. Neye? Özel ada dahil olmayan gazete, dergi, tablo ve benzeri sözler büyük harfle başlamıyor. Bak Milliyet Gazetesi. Milliyet gazetenin ismi ama gazetesi derken G'sini küçük yazdık. Türk Dili derginin ismi ama derginin D'si küçük yazılmış.
Halı dokuyan kızlar tablosu derken halı dokuyan kızlar her harf büyük yazılmış, tablonun T'si küçük yazılmış. Hocam resmi gazetede G'yi büyük yazmıştık. O gazetenin ismi arkadaşlar. Ama Milliyet Gazetesi gazetenin ismi değil. Gazetenin ismi Milliyet. Resmi gazetenin adı Resmi Gazete. Bu yüzden bütün harfleri büyük yazılmış. Milliyet Gazetesi'nin G'si küçük yazılmış. Kanun, tüzük, yönetmelik, yönerge her harfi büyük yazılır. Medeni Kanun, Türk Bayrağı tüzüğü, Telif Hakkı Yayın ve Satış Yönetmeliği. Yine bak V ile ile küçük yazılır burada. Kurum, kuruluş, kurul, merkez, bakanlık, üniversite, fakülte, bölüm, kanun, tüzük, yönetmelik ve makam sözleri eğer asılları kastediliyorsa büyük harfle başlar. Türkiye Büyük Millet Meclisi. Bak Türkiye Büyük Millet Meclisi geçti. Her yıl bir Ekim'de toplanır. Bu yıl ise meclis diyor. Meclis Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni kastettiği için meclisin M'si büyük yazılmış arkadaşım. Türk Dil Kurumu çalışmaları titizlikle sürdürüyor. Türk Dil Kurumu Atasözleri ve Deyimler Sözlüğü kurumun demiş. Bak kurumdan kasıt Türk Dil Kurumu. Bu yüzden kurumun K'sini büyük yazıyoruz arkadaşlar. Özel ad kendi anlamı dışında yeni bir anlam kazanmışsa büyük harfle başlamaz. Bak Acem bir millete verilen adken Türk müziğinde bir perdenin ismi olmuş. Eğer o anlamda kullanılırsa küçükle başlar. Hicaz bir yerin adı iken Türk müziğinde bir makama verilmiş ve Hicaz'ın H'si küçük yazılmış. Don Kişot normalde özel bir isimken, bir kişinin ismi iken, gereği yokken kahramanlık göstermeye kalkışan kişiye söylediğimiz vakit Don Kişotluk yapmanın D'si küçük yazılır. Müzikte kullanılan makam ve tür adları küçük yazılıyor yine. Acem, Şiran, Acem Buselik, türkü varsa bunlar küçük yazılıyor arkadaşım. Ulusal resmi ve dini bayramlarda anma ve kutlama günlerinin adları büyük harfle başlar. Cumhuriyet Bayramı, Ramazan Bayramı, Nevruz Bayramı, Miraç Kandili, bayramların B'si büyük, kandilin K'si büyük yazılmış gördüğün gibi. Kurultay Bilgi Şöleni, Çalıştay, Açık Oturum, bunların da her harfi büyük yazılır. Uluslararası Türk Kurultayı, Karamanlı Türkçesi, Araştırmaları Çalıştayı demiş. Karamanlı Türkçesi Araştırmaları Çalıştayı. Her harfi büyük yazılmış. Tarihi olay, çağ ve dönem adları büyük harfle başlar. Kurtuluş Savaşı, S'si de büyük, K'si de büyük bak. Milli Mücadele, M'ler büyük. Cilalı Taş Devri, İlk çağ, ilk çağ ayrı yazılır arkadaşım. Dikkat et. Milli Edebiyat Dönemi derken M de büyük, E de büyük, D de büyük. Dikkatli ol.
Dikkat etmen gereken önemli bir yere geldik şimdi. Nedir hocam bu? Yer, millet ve kişi adlarıyla kurulan birleşik kelimelerde sadece özel adlar büyük harfle başlar. Bak az önce dağ, deniz, ova bunlar yer adlarından sonra geliyorsa büyük yazılır demiştik. Bunun için bu maddeye öğrencilerimiz çok düşüyor. Dikkat et. Antep fıstığı. Antep'in A'sını büyük yazarsın. Yalnız fıstığın F'sini küçük yazarsın arkadaşım. Brüksel lahanası. Lahananın L'si küçük. Frenk gömleği, gömleğin G'si, Hindistan cevizi, İngiliz anahtarı, Japon gülü, Maraş dondurması, Van kedisi. Dikkat et. Van Gölü deseydi, Van Gölü de deseydi eğer G büyük yazılırdı. Fakat Van kedisi demiş, K küçük yazılmış. Belirli bir tarih bildiren ay ve gün adları büyük harfle yazılır. yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz elli üç Salı günü İstanbul fethedildi. Gördüğün gibi Mayıs'ın M'si de büyük, Salı'nın S'si de büyük. yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç derken Ekim'in E'si büyük. yirmi sekiz Aralık bin dokuz yüz seksen iki yine belirli bir günü kastetmiş. Aralık'ın A'sı büyük. Lale Festivali yirmi beş Haziran'da başlayacak derken Haziran'ın H'si büyük. Bir şeye daha dikkat. Lale Festivali demişiz. Bak az önce bayram, kandil, festival bunlar büyük yazılır demiştik. Lale Festivali'nin F'sinde büyük yazmışız gördüğün gibi. Belirli bir tarih içermiyorsa nasıl hocam peki bunlar? Küçük yazılır tabii ki. Okullar genellikle Eylül'ün ikinci haftasında öğretime başlar. Herhangi bir tarih var mı önünde? Yok. O yüzden Eylül'ün E'si küçük yazılıyor. Yürütme kurulu toplantıları Perşembe günleri yaparız demiş. Perşembenin P'si küçük. Niye? Belirli bir tarihi kastetmemiş, göstermemiş. Tabela, levha ve levha niteliğindeki yazılarda geçen kelimeler büyük harfle yazılır. Son maddemiz arkadaşlar. Giriş, çıkış, vezne, otobüs durağı, üçüncü kat sınıf, birinci blok derken bunlar büyük harfle yazılır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir konumuzun daha sonuna geldik. Şunu kesinlikle unutmayalım arkadaşlar. Yazım kurallarında bizim tek baz alacağımız kurum Türk Dil Kurumu'dur. Şu kaynak böyle demiş, bu kaynak böyle demiş. Bu bizim için hiçbir önemi yok. Bizim için önemli olan Türk Dil Kurumu'nun ne dediğidir bu konuda. Türk Dil Kurumu ne diyorsa odur. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Dokuzoğlu Edebiyat farkıyla hedefimizin kırkta kırk olduğunu asla asla unutmayın. Hoşça kalın.